Herkese selamlar. Uzun zamandır yoktuk. BİM arkadaşımız yeni yeni ürünler getirince yeniden piyasaya bir dönelim dedik. Bugünkü ürünümüz de daha BİM'e bu hafta gelmiş olan, yani Cuma günü, altı Şubat Cuma günü itibariyle gelmişti. Yaka mikrofonu. Ben bunu aslında kendime aldım. Bir ümidim olmayarak aldım. Ve sonra baktım ki kalitesi bayağı iyi. Hemen dedim bunun videosunu bir çekeyim. Üzerinde şöyle gözükürse inşallah üç yüz altmış ses kaydı, yani mikrofonun her tarafından çekim yapabiliyor. Canlı canlı gösterebilirsem, benim mikrofonum şu an kullandığım masaüstü mikrofon bu açıdan sesi böyle alırken şu açıdan sesi böyle alıyor. O kadar eğildim büküldüm, inşallah anlatabilmişimdir. Ses fark edilmiştir. Ama bunda öyle bir durum yok. Nereden kullanırsanız kullanın sesi aynı şekilde alabiliyor. Ee, yirmi metreye kadar da çekim mesafesi olduğunu söylüyor. Yani onu denemedim. yirmi metre uzaktan da çekim yapacağımı düşünmüyorum açıkçası. Ben bunu aldığım zaman yedi yüz lira direkt reyon fiyatı üzerinden aldım. Belki sonrasında stokla falan kalırsa ucuzlama ihtimali var. Şimdi öyle çok şu an bir paketlemesi yok. Böyle plastiğimsi bir kutu içerisinde geliyor. Bodoslama açalım. Tabii ki daha önce açtığım için ambalajları biraz dışında. Şöyle pop filter vazifesi gören, yani sesteki patlamaları, cızırtıları engelleyen bir tüy var. Bu şu poşetin içerisinde geliyordu. Şöyle dursun. İçerisinden bir kullanma kılavuzuyla U S B kablosu çıkıyor. Type-C. Zaten herkesin evinde Type-C vardır. Bunu kimse kullanmaz diye düşünüyorum. Onun haricinde şu şekilde bir alıcı. Hem Type-C girişi var, hem Lightning girişi var. Şuradan şarj oluyor. A U X girişinin ne işe yaradığını hiç anlayamadım. Çok da bakmadım açıkçası. Şurası da normal direkt, e, üç buçuk milimetre jack girişi. Şurası da açma kapama tuşu. Bu böyle dursun. Bir de mikrofonumuzun kendisi var. Şu ıvır zıvırı kaldıralım. Şu şekilde bir mikrofonumuz var. Üzerinde görüldüğü üzere üç tane modu var. Bunun haricinde şurasında yakalığı var. Şurasında ses açma kapama, bir de mod değiştirme ve direkt cihazı açıp kapayan tuş var. Ha, şu tarafında, e, Type-C girişi var. Şarj olabiliyor. Burasından da am-, e, kullanma kılavuzunda yazdığı üzere bir kulaklık takıp kendi sesinizi anlık olarak dinleyebiliyormuşsunuz. Denemedim. Şu şekilde pop filtre alalım. Basit bir şekilde takılıyor zaten. Böyle tuhaf bir görüntüsü var. Açma kapama tuşuna basılı tutuyoruz. Cihaz açılıyor. Bir kere tıklayarak modları değiştirebiliyoruz ama onun için önce bağlamam lazım. Şöyle yapalım. Ben bunu, ee, bilgisayara bağlayayım. Bu saatten sonra sesimi bu mikrofon üzerinden alın. Bakalım kalitesi nasıl olacak.
Evet. Herhangi bir mikrofonda filtre ayarı falan yapmadım. Normal masaüstü kullandığım mikrofondaki filtreler var. Filtreleri de kaldıracağım. Saf halini bir duyun sesin. Ama şu an uzakta. Mesela birazdan da yakınlaştırarak göstereceğim.
Sesim şu an Polosmart kablosuz mikrofon üzerinden duyuyorsunuz. Ağzımın arasında yaklaşık beş santim falan var şu an. on santim mesafede ses bu şekilde geliyor.
Bu da aşağı yukarı elli santim mesafe. Ee, şöyle bir durum vardı sadece. Alıcıyı taktıktan sonra cihazınıza, yani üzerindeki Type-C girişinden, şu şekilde bir Type-C girişi vardı. Üzerindeki Type-C girişinden e, aynı anda besleyebiliyormuşsunuz. Yani alıcı biraz sınırsız şarj düzeyinde diyebiliriz. E, ama bu makinede öyle bir şey yok diye biliyorum. Kılavuzda falan böyle bir şey okumadım. dört saat bir kullanım ömrü varmış. Deneyimlemedim.
Umarım memnun kalmışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.